Kanun ve kuralları var.
Sen fazla konuşma. İşbirlikçi, oportunist. Yeter, kesin artık.
Hoş geçirecek bir sevgiliden yoksunum madem. Ben de bugünleri forseplerine tükürüp.
Ya.
Lady Anne, görgü kurallarını bilmiyorsunuz hiç. Kötülük güzellikle, lanet hayır duasıyla karşılanır.
Sen ne tanrı yasası bilirsin. Düşler taşıyan uykular girsin ancak. Kötü cinlerin damgaladığı erken doğmuş yaban domuzu.
<laughs> Evet, bizim armamızdır be.
Vardı gözlerimin önünde binlerce batık tekne, balıkların kemirdiği.
Bu soylu kişiler arasında yalan bir şey işitip ya da yanlış bir şüphe
Sen rolünü çıkarıncaya kadar bekleyeceğim. Sonra sen ben olacağım.
Senin, senin bir umudun yok ama...
İnsan dünyaya bir kampı senden değilse hemen vur. İster tüket, ister öldür. Üreyen nasılsa çoktur alem götürsünler seyredecek.
Uyandı içimdeki hayvan.